Gucci bir çanta, üstümde Prada, sürüyorum Passat, Aren kaydı pasla. Buğra yanımda, işler yolunda. Takamam saat agacım benim 10 milyar. 5 kupam var sanki Ronaldo gibi. O da gitti Araplara El Nasır El Habibi. Nereye giderse gitsin umurumda değil. Futbola hayatımı adadım, ben messiciyim. Evet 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 ben messiciyim. Gece gündüz çaba sarf ettim, sahada ter döktüm sıraç uyurken. Ben uykusuz kaldım kaç gece bunu bilmelisin. Kulak verip beni dinle. Elimden geri geri verip de kirlenir kafiyelerim sizden 10 kat daha iyidir. Tam kabul ediyorum başlarda kolaydı. Futbol salgın hastalıktı, ben ise bir kobaydım. Kale direklerimiz eskiden de kovaydı. Hala oyundayım, sizin gibilerse yol aldı. Sahamı terk edin lan, oluruz lan bizler yan. İtalya Inzaghi var, idolüm Messi ulan. Sahamı terk edin lan, ortalık sanki kervan. Yanımda barınamaz idolü Ronaldo olan.